Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı suyunda yaşayabilen tek tür olan inci kefali balığının üreme dönemine girmesiyle av yasağı başladı. Dünyada sadece Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı suyunda yaşayabilen inci kefali üremek için her yıl Nisan ayı ortalarından itibaren derelere göç ediyor. Balığın üreme aşamasını rahat tamamlaması için on beş Nisan otuz Haziran'da av yasağı uygulanıyor. Bu yılda yasağın başlamasıyla Van Gölü'ndeki iki yüz balıkçı da ağlarını çektikten sonra teknelerini kıyıya demirledi. Balıkçılar sezonu dün mangalda balık yaparak kapattı. Yüzüncü Yıl Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanı ve Doğa Gözcüleri Derneği Başkanı Profesör Doktor Mustafa Sarı da balıkçılarla göl kıyısında bir araya geldi. Profesör Doktor Sarı, Van Gölü'nde yaşamını sürdüren ve endemik bir balık türü olan inci kefalinin her yıl bugünlerde üremek için tatlı sulara göç etmeye başladığını bildirdi. Sarı, üreme dönemi nedeniyle bugünün av yasağının başlangıcı olduğunu hatırlattı.
Üremek için Van'ın, Van Gölü'nün tuzu sodalı suları üremesine uygun olmadığı için akarsulara göç etmek zorunda. Dolayısıyla bugünden itibaren başlayan av yasağının nedeni balığın üreme göçüne başlamış olması. Bu üreme göçünü yapacak hayvan derelere gidecek, yumurtasını bırakacak, tekrar göle geri dönecek. İşte bu süre yaklaşık olarak iki buçuk üç ayı buluyor. Bu yüzden de on beş Nisan on beş Temmuz tarihleri arasında inci kefalı avcılığı her türlü av aracıyla yasaklanmış durumda.
Normal şartlarda on beş Nisan'la otuz Haziran tarihleri arasında inci kefali avcılığı yasaklandığını hatırlatan Sarı, iklim değişikliği nedeniyle bu yıl inci kefali av yasağı on beş gün daha uzatıldığını söyledi.
Bu sene on beş gün daha uzun sürecek inci kefalı av yasakları. Çünkü iklim değişikliğine bağlı olarak hayvan geliyor, mansapta uzun süre bekliyor. Ama ilkbahar yağışları bitmediği için derelerin bulanıklığı devam ediyor, sel devam ediyor ve su sıcaklığı hayvanın yumurtlamasına uygun hale gelmiyor uzun süre. Bu yüzden de bir Temmuz geldiğinde halen derelerde yumurtlayamamış, yumurtasını bırakamamış balıklar kalıyordu. Bunu dikkat alarak biz bir rapor hazırladık. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı da bizim önerimizi kabul etti ve on beş Temmuz'a kadar uzatmış oldu.